Oha kafa... Oha! Adam iki teker geliyor. Adam iki teker. Oha, taklaya geldi. Bu neydi lan? Tunç gözünü seveyim, sen önden gitme ya.
Aynen ya. Ha, gitmeyeyim mi?
Sen önden gitme oğlum. Aha, ne yapıyorsun oğlum?
Lan!
Oha! Oha! Yuh! Böyle.
Lan ya.
Tunç! Abi sola döneceğiz. Lan! Lan lan bir dakika, dur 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 dur. Aa, oha! Adamı taklaya getirdim. <laughs> Adamı taklaya getirdim Tunç. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. American Truck Simulator oynuyoruz ve yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Tunç. Tunç görüşürüz. Oğlum şşt. Alo, çekil lan taklacı. Yalnız abi elemanların tırları şekil ya. Biz böyle bir... Hop! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum Tunç ne yapıyorsun ya?
Ne oldu abi? Abi no collision'dayım ben.
Nasıl no collision'dasın oğlum? Ben no collision'da değilim. Abi.
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Sen iş aldın mı Tunç?
Almadım abi. Ben senin koruman olarak arkandan geleceğim.
Abi sen... Tamam kardeşim, hadi bakalım. Arkadaşlar Tunç bize lojistik destek sağlayacak. Ya pek korumam gibi görünmüyorsun. Arkadan çaktın hemen bir tane abi. Gözünü seveyim. Beni senden kim koruyacak Tunç?
<laughs> Serenay.
Za. XT XT. Oğlum yine kırmızı ışık ihlali yedik ya. Biraz sıkıntı değil mi arkadaşlar? Bu arada biz prime doğru gideceğiz.
Bu arada prim yapma abi.
Prim yapma, yapma, prim yapma sana bana.
Hangi firmaya gidiyorsun abi? Cems'e mi?
Nasıl?
Cems'e mi gidiyorsun abi?
Bir bakayım ya.
F6'dan hemen bak abi.
Abi şöyle bakalım. Aynen Jumps.
Ok. Ben de işaretledim abi.
Tamam. Ver gaz abi.
Vergaz.
Yalnız oğlum bizim bu yeni tırdan mutlaka almamız lazım Tunç ya. Deli gibi çalışmamız gerekiyor.
Aynen abi ve paramız 5000. İyi.
Aynen 5000 paramız var değil mi?
5000 par.
<laughs> Neyse tamam.
<laughs> O nasıl gülüş abi?
<laughs>
Tam tırcı gibi gülüş.
Yemezler. Biz tırcıyız abi.
Kırmızı ışıkta mı bekliyorsun abi?
Evet.
Ciddi misin?
Soldaki benim. <laughs> <laughs> Oğlum o çalışacak mı o tır? Tunç o tır çalışacak mı oğlum?
Abi kurtaramadım ya.
Lan ne adamsın ya. Şşt oğlum bak şekil yapma bana. Terminator şekli yapma bana öyle arkamdaki. Oğlum nasıl çıkıyorsun lan yola? Nasıl? Ah.
<laughs>
Ya Allah cezanı vermesin ya. Oğlum servis diyor.
Benimki de.
Ya Allah aşkına Tunç. Oğlum arkanda biri var. <laughs> Çok fena çaktı Tunç. Çok fena çaktı oğlum sana. Tunç gel oğlum gel gel gel. Ortalığı gene birbirine kat. Serseri mayın gibi geziyorsun ortalıkta ya.
Çenem ağrıyor ya, çok garip.
<laughs> Çenem arıyor ya.
Yalnız bana çarpan adam sorry dedi ya.
<laughs>
O mu dedi? Bu o galiba.
Bilmiyorum. Galiba o. Abi visit service diyor ya. Ne yapacağız oğlum?
Visitelim abi.
<laughs> Visit. Neyse şu an için bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, Prim'e doğru yola çıkıyoruz. Kaç kilometre lan yolumuz? Bir saniye. Dur lan bir dakika. Dur.
429 mil.
687 kilometre. Neyse. Keseceğiz, tıraşı <laughs> vereceğiz gazı. Tunç ne yapıyorsun oğlum? Tunç!
Senin güvenliğinden sorumluyum abi ben.
Oğlum. Vay abi 4 şey tepe lambaları olsaymış tam olurmuş. Bak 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 ne yapıyor bak. Bak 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 ne yapıyor bak. Abi düzgün sür.
Lan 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 lan.
<laughs> İşte oğlum kornaya basma. Tunç önüme kırma oğlum sakın bak. Zaten visit service.
Tamam abi, yol senindir.
Tamam. <laughs> Adam tam kamyoncu ya, şuraya bak.
Lan lan lan.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Abi.
Abi nereden?
Direkt direkt. Dimdirek gidiyoruz abi. Yol boyu.
Ya şu yazı gitse haritayı göreceğim. Sinir oluyorum ya.
Hangi yazı ya?
Motor arızası yazısı. Motor arızası yazısı. Abi kaç kişiyiz birden, ne oluyor?
Oo. Adam nasıl gidiyor ya?
Sen arkanda da hemen biri var.
Abi yollar gidişime kızlar duruşuma hasta. Nasıl?
Adam sağ sinyal veriyor, yol vermiyorum bilerek. Seni sollayamıyor. <laughs>
<laughs> Oğlum tam troll adamsın ya.
Dur dur, sıkıştıralım mı adamı burada?
Aynen.
Sağ şeride geçemesin.
Tamam.
Sen de yavaşla abi. Birazcık. Sol şeritte kal, yavaşla abi.
<laughs>
Ah be, benim tır yetişemedi mi? Dur.
Lan. Ne oluyor oğlum?
Abi kavga.
<laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum otobanda yine kavga. Aha! Lan yuh! Abi öküz gibi çarptın ya.
Tunç.
Çok biz dalaştık ya burada.
Abi çok fena. Oğlum kim arıyor beni ya? Noob diyor sana.
Skype'tan.
Aynen. <laughs> Abi çok deli bir olay oldu.
Olaylar olaylar ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Kırdı önüme ama.
Ulan ne adamsın be Tunç.
Ben de inat ettim şeritte kalmaya. Yolun dışına çıkmadım.
<laughs> Ulan ya. Oğlum cevap vermiyorum. Bakma, bakmıyorum işte araba ya. Meşgulüm. Şimdi kaydımı kapatıyorum.
Tamam abi, görüşürüz sonra.
<laughs>
Ya şu motoru... Hadi hadi çalış çalış.
Abi devam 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 hadi. Oğlum burada biri var lan.
Çalış çalış. Ya oho.
Hop. Abi oğlum bu eleman bizi mi bekliyormuş lan burada?
Hangi eleman abi?
Abi sağda bekliyordu bak, o hani tankerli vardı ya ilk geçen bize.
Hmm.
Aynen. Hop niş.
Şu önümdeki herhalde sensin abi.
Abi ben var ya son sürat kaptırdım gidiyorum Tunç.
Ya şu motor arızası olmasa beraber gideceğiz de.
Aynen. E oğlum o kadar sağa sola salça oldum. Bırak da olsun o kadar yani.
Yok abi ben durdum. Şurada bir yerde yakın var mı? Tamirci.
Nereye getiriyor? Oğlum ne yapıyor lan bu öndeki?
Bakersfield'a falan götürürse dur bakayım.
Bakersfield.
Fresno neredeydi ya?
Abi ben yardırdım gidiyorum ya. Fresno.
Yollar benim arkadaş.
Evet abi elemanla kapışacağım bak şimdi, iyi seyret.
Fresno Prim. Abi Bakersfield'e yaklaşınca bana söylesene.
Abi herhalde Bakersfield'ı ben geçtim ya.
Ciddi misin?
Vallahi. Abi ben Los Angeles Carlsbad'e doğru.
Dön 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 dön. Ah be ulan. Ya hadi hadi acelemiz var ya.
Abi ne iş, hız sınırı ihlal. Öndeki de yemiştir kesin. Lan. Lan oğlum bir dakika. Lan oğlum bak sakın önüme kırayım deme. Sakın önüme kırayım deme. Kardeş senin geyiğin ötmüyor galiba. Ha? Adamı hasta etme oğlum. Taklitçi. Öyle alevli malevli şekil yapmışsın ama taklaya geleceksin. Arkadaşlar geçeceğiz bunu, hadi bakalım. Oğlum en dandik tırla oynuyorum. Nasıl geçiliyorsun ya?
Şşt, alo. Oğlum bak gözümü takla bürüyor. Gözümü takla bürüyor. <laughs> Oh, taklaya gelmedi adam. Lan! Lan oğlum bir dakika dur. Bak sakın. Sakın.
Abi çok ayıp ya.
Abi çok. Lan oğlum herif sıkıştırıyor, bir dakika dur.
Ben gelmeden başlıyorsun.
Ah! Bir dakika. Oğlum herif taklaya gelmedi.
Ya.
Abi. <laughs> Yalnız çok deli bir olaya girdik ha. Şşt, şşt, alo. Ne oldu, dönemedin değil mi? Neredesin abi sen?
Abi Fresno'dan çıktım, şimdi otobana doğru sapacağım.
Fresno.
Sen neredesin acaba? Ne kadar yolun var?
Abi ben bir saniye hemen bakacağım abi. Şöyle yapalım. 372 abi.
Benim 342. O zaman Bakersfield'ı geçmemişsin büyük ihtimal.
342 mi? Ha o zaman seni göreceğim ben abi.
Ha yok, kilometre mi senin?
Bir dakika oğlum, ne oluyor lan? Nereye girdik ya? Bir saniye. Oha kafa... Oho! Adam iki teker geliyor. Adam iki teker. Oha taklaya geldi. Bu neydi lan?
<laughs> Ya orada olmalıydım. Çok ayıp ya. Hep ben gelmeden başlıyorsunuz abi.
Abi. Yılın efsane taklasıydı arkadaşlar bu. <laughs> Eleman çok fena uçtu ya. Ulan ya. Dur bakayım bir saniye. Abi ben Bakersfield'ın içine giriyorum şu an.
Ciddi misin?
Aynen. Geçmemişim ben Bakersfield'ı.
Geçtin mi şu an?
Şu an Bakersfield'ın içine giriyorum ve 364 kilometrem var.
Ha şu an giriyorsun.
Aynen. Abi adam nasıl geldi arkadaşlar, gördünüz mü ya? Çok taklı değil mi?
Hop ulan yanlış yerden.
Abi bak videoyu izle, tamam mı? Ya 10. dakikasını falan izle videonun Tunç.
Tamam abi.
Abi adam bir uçtu, görmen lazım ya, görmen lazım.
Falan.
Oo ne iş lan, Bakersfield'a giriş böyle miymiş? Güzelmiş. Bakersfield. 356 kilometrem var Tunç, neredesin?
360 milim var abi benim de.
Oğlum sen geridesin o zaman.
Sen şimdi Bakersfield'dan çıktın mı?
Şu an içine girdim.
Hala giriyorsun.
Aynen.
Hop, tamam.
Şu an içindeyim.
Ben de Fresno'dayım, bir önceki kasabada.
Tamam. Geliyor musun abi? Bekleyeyim seni o zaman ben.
Bekleyebilirsin ana yolda.
Tamam. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Bak şimdi. Nerede bekleyeyim seni biliyor musun? Bu Bakersfield yazısı var ya. Hop kırmızı ışık ihlali. Bir dakika abi. Abi haritanı açar mısın? Okey. O şeyi gördün değil mi, tabelayı?
Tabelayı gördüm. Plaster Sands'ta az ilerisinde.
Aynen.
Burger King'i geçtim.
Tamam devam et. Hiç Play Store'da durma. Devam et ileri. Beni göreceksin. Ben yavaş yavaş şu an gazı verdim abi.
Tamam ver abi.
Ver gazı arkadaşlar. Yine bir
Çok güzel girişi var ya.
gezinti yapıyoruz ya.
Bakersfield'dan ev kiralayıp orada yerleşelim mi abi?
Burası zengin yerine benziyor ha böyle. Hani şey gibi, Miami gibi.
Olabilir mi?
Bilmem hiç ben. <laughs>
Ne bileyim yani ben. Gerçi burası da çölün ortası ya.
Orta Asya. Orta Asya ha.
O kadar. <laughs> Abi ben yavaş yavaş gidiyorum ha.
Tamam abi.
Şu gelen sen misin acaba? Bakayım <laughs> aynen gördüm.
Evet abi.
Ha sende şey yok tabi, bastın geliyorsun değil mi Tunç?
Ne sandın?
Ne san?
Dın.
Abi hadi bakalım. Evet Tunç, şimdi hiç hız kesmeden olduğu gibi direkt yapıştırmamız lazım ha.
Abi burada 65 kilometre diyor hız limiti.
Ya boş ver abi, hız limiti bize işler mi ya?
Tamam o zaman tabelayı yıkıyorum abi. Yıktım.
<laughs> Lan yıkıldı mı sende? Bende hala yıkılmamış görünüyor.
Ha ya.
Hı. Sende yıkılmış görünüyor, bende yıkılmamış görünüyor değil mi Tunç?
Yıkılmadım ayaktayım mesajı veriyor olabilir.
Aynen. Bu arada abi yokuş mu tırmanıyoruz? Ne iş lan?
Hop.
Ne oldu, çarptın mı?
Hayır. Son anda ikisi de yanımdan geçti.
Yalnız elemanlar nasıl geliyor lan öyle? Kasap gibiler ya. Hop. Ver gözü. Oğlum arkamda biri mi var lan benim? Oha biri varmış ha.
Nereye takıldım ben ya? Ha.
Abi oğlum yola çıkma. Oha lan! Ya oğlum. Ya Tunç. Ne yaptın be oğlum?
Yaldır.
Aynen. Yaldır yaldır. Sola dönüyorum lan. Nereye giriyorsun?
Oraya mı gösteriyorsun?
Aynen.
Aa, ulan ben de iki tarafa da gösteriyor.
<laughs> Aynen.
Tamam abi sen devam et.
Tamam. Tamam ya, aynı yermiş zaten lan. Aynı yermiş, aynı yermiş. Tamam. Çok uzakta şey olmadı yani. Bakersfield. Abi şimdi. Evet taklitçiler.
Tamam.
Anca yola çıkabildik ya. Oğlum bu nedir lan?
Nedir portalı?
Nedir? Ne değildir?
Ay. Ne portalı abi?
İğrenç. Oyun portalı. <laughs> Abi yalnız var ya, bak buradaki yollar da çok tatlı değil mi? Tunç gözünü seveyim, sen önden gitme ya.
Aynen ya. Ha gitmeyeyim mi?
Sen önden <laughs> gitme oğlum. Aha ne yapıyorsun oğlum?
Aa!
<laughs> Oha! Yuh! Tunç adamı nasıl uçurdun lan?
Abi topuk.
Oha oğlum, adamlar uça uça geliyor. Şuraya bakar mısın? Abi tamam tamam, bu nasıl bir yol?
Abi topuk. Yardır.
<laughs> Report yazmış sana. Tunç bu nasıl bir yol oğlum? Ne oluyor? <laughs> Tunç burası nasıl bir yolmuş lan böyle? Uçan tır.
589 banne please. Bana mı diyor?
Sana diyor.
Eyvah, banlanırsam var ya.
Çok üzülürüm Tunç.
Abi olayı görmen lazım.
Aa, ne oldu?
Çölün ortasında sağdan sola şeye geçiyor. Bu hani çalı çırpı topları olur ya kovboy filmleri.
Ne geçiyor? Oo evet.
Abi çok güzel ya.
<laughs> Abi hatta böyle at sesi falan oluyor. Tık. Hadi sen de onu yap, ben de onu yapıyorum abi. Oğlum kornaya basma lan. Niye basıyorsun kornaya? Abi inip silahlarımızı çekelim mi?
Sen de basma galiba. Dur, el freni çekince ne oluyor?
Bakersfield.
Çok bir şey olmuyormuş.
Tunç abi geldim. Sollayacağım seni ha ona göre.
Solla abi, yol senindir.
Aynen. Dur bakayım. Ne oluyor lan? Oha. Bu ne lan? Tıra bak.
Arkamdaki sensin değil mi?
Evet abi.
Geç abi.
Abi geçeceğim. Ne oluyor lan? Oğlum. Ya öküz gibi geliyorsunuz ya. Oğlum yalnız arkamızda bir ton adam var lan.
<laughs> Valla.
<laughs> Konvoy oluşturdular. Abi şu çalı çırpı ne güzelmiş ya.
Aynen, çok hoşlar değil mi?
Aynen.
Abi şunu sollamam lazım.
Tamam geç. Aradan makas yap hadi.
Geç. Lan!
<laughs> Lan kafa kafaya gireceksin. Ah. Abi yalnız.
Kasat.
Çok deli ilerliyoruz. Oğlum kornaya basma. Ah, oğlum nasıl bir bölüm oldu lan bu böyle?
Lan ya.
Tunç. Abi sola döneceğiz. Lan! Lan lan bir dakika dur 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 dur.
Döndüm abi.
Aa, oha! Adamı taklaya getirdim. <laughs> Adamı taklaya getirdim Tunç.
Abi gördüm adamın uçuşunu.
Abi çok fena taklaya getirdim. Oğlum nasıl bir bölüm oldu lan bu böyle? Tunç.
Of abi ya.
Allah aşkına abi. <laughs> Ya oğlum ne yapayım ben çarpmadan döneyim diye uğraştım ama.
Abi
Herifi...
Amerika bizden soruldu mu sorulmadı mı abi?
<laughs> Adam patladı ya. Ama taklaya getirmek için yapmadım. O aradan sıyrılırım dedim ama.
Abi sen istediğin kadar iyi niyetli ol. Artık dönülmez bir yoldasın yani. Sen ne yaparsan yap taklaya gelmek gibi bir olayı var.
Değil mi?
Senin de çevredeki insanların da.
Aynen. Yani.
Adımız olmuş.
<laughs> Abi neler neler yaşadık.
Adın olmuş.
Şuraya bak ya. Yalnız ne iş? Ne yapıyorsun oğlum sen? Hayırdır? Sağa çekmişsin. Prim Las Vegas.
Evet.
Evet arkadaşlar, Las Vegas'a gelmeyi başardık. Hadi bakalım. Daha başaramadık gerçi. 153 kilometremiz var. Tunç hadi bakalım bir hız denemesi yapalım mı? Gerçi sen beni geçersin her halükarda ama ben tam anlamıyla hızlansam
Aynen ben de dorsa yok ya. Hızlan abi.
yine geçebilir misin acaba?
Sıfırım şu an. Gaza basıyorum şu an.
Tamam. Okey.
Şu an başladım basmaya.
Tamam abi. Ben de verebileceğim kadar gaz vereceğim şu an.
Ver abi.
Yalnız yokuş mokuş şekli oldu ya.
Yardır.
Dur bakayım ya.
Ama benimki her halükarda geçer abi. Dorsa yok.
Uçan balonları görüyor musun? Balon.
Görüyorum ya.
Çok güzel ya.
Hiç bindin mi abi?
Hayır.
Ben de. Halbuki böyle Serena'yı alıp böyle.
Binmek ister miydin? <laughs> Binmek ister miydin abi?
İsterdim ya. Çok merak ediyorum ben.
Güvenli mi acaba onlar ya?
Güvenlidir herhalde ya.
Değil mi?
Bu kadar insan.
<laughs> Güvenli. Güvenlidir herhalde diyorsun, biliyorsun. Balonu kullanan adam bunlar çok güvensiz ya. <laughs>
<laughs> Biz de bu işi yapıyoruz ama yani.
Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen arkadaşlarım vardı benim.
Güvensiz.
Valla ben 3 yılda 15 arkadaşımı kaybettim. Hepsi düştüler ya. <laughs>
<laughs> Bir de öyle herifler gamsız olur ya böyle. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi anladım.
Aynen.
Öldüler ya. Kafa üstü çakıldı, kafa koptu falan. <laughs> Tabii.
Ondan sonra sen...
Yani 150 metreden kafa üstü düştü. Kaç kişi oldu? Çok. Ben çok gördüm ki.
<laughs> Ona da hiçbir şey olmaz ha. Hep başkalarına olur böyle. Çevresine olur. <laughs> Ulan ya. Şşt kardeşim ne yapıyorsun ya? Oğlum serseri mayın gibi. Yalnız tırlar şeylerde uçuyor, rampalarda biliyorsun değil mi? Tümseklerde. Oha. Ne yapıyorlar lan? Kapışıyorlar ha. Abi son gaz ilerliyoruz be. Hadi bakalım. Tunç bir dakika. Sağından geçeceğim. Abi şu an ben kökledim gazı biliyor musun?
Köklü abi yardır.
Ver gazı.
Ben birazdan zaten yetişirim sana.
Dönemeç var. Çok keskin.
Birim keşfedildi diyor.
90 derece. Yavaşla yavaşla.
Aynen. Lan lan oğlum bir dakika. Tamam. Şöyle geçelim. Şöyle bir geçelim. Oh. Evet. Tunç. Herhalde geldik ha. Abi çölün ortası ya.
Aynen abi.
Şuraya bakar mısın ya?
İnsanlar nerelere yerleşke kurmuşlar değil mi abi?
Evet. Sanayi bölgeleri falan.
Champs'e doğru gidiyoruz değil mi abi?
Aynen abi hemen sağda zaten ya.
Ha burası.
Aynen aynen burası. Oha. <laughs> Burası. Bam. Hoppa. Şimdi şöyle yapalım. Hop. Tamam. Evet. Güvenliği elden bırakmayalım ya. No collision. Oğlum bu herif nasıl dönüyor buradan? Gözünü seveyim. Abi şöyle bir geçelim. Sen bir müsaade et abi bana. Tam karşıda benim yer. Ya gerçi Collions'muş ya. Collisions.
Collision.
Collision. Sinemalarda. Hoppa. Aynen. Evet arkadaşlar. <laughs> Yükümüzü getirmeyi başardık. Bakalım bir sonraki bölümde neler yapacağız hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Belki bankadan para çekip şu eski model tırları da kapabiliriz. Bu arada arkadaşlar sağ üst kartı tıklayarak Rodinya'ya yani Tunç'un kanalına göz atabilirsiniz. Çok güzel bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.